Merhaba hanımlar. Bugün size yine çok güzel bir örneğin anlatımını yapacağım. Çok şahane, gerçekten çok şık bir örnek. Yakı-, yapımı sizi korkutabilir ama çok kolay bir yapımı var. Bir gülünü yaptım, devamını sizlerle paylaşacağım. Fil dişimi yaptım. Aralarında yedi tane fil dişi bıraktım. Siz isterseniz düz zürafa da yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz. yedi tane fil dişi yaptıktan sonra arada bir zürafa bırakıyorum. İkinci zürafamdan düğüm alıyorum. Şuradaki ipi biraz gevşek getirin, yuva yapacağız. Tekrardan geri dönüyorum. İkili yapı olacak bu alttaki ip. Şuraya bir tane pırpırımı yapacağım. Sinek kanadından oluşacak. Sinek kanadından oluşacak. beş tane düğüm olacak şekilde üst üste gelecek. Yaprak oluşacak beş tane düğümle. İplerinizin bu gevşeklikte gelmesi iyi. Çok gevşek bırakıp da yapraklarınızı çok geniş ya da büyük olmasına gerek yok. Böyle yan yana gelmesi çok iyi.
beş tane düğümümü yaptım. Yaprağım tamam. Aşağı ineceğim. Oraya iki tane anten yapacağız. Örneğimizin uçlarına pırpır yapacağız anten için. Şu kadar gelmesi yeterli pırpırlarımızın. Şu tarafına vuruyorum. Yapraklarımın yönlerinin aynı yöne bakması için yazmamı çevireceğim. Ters taraftan yapıyorum bu kanadımı. Pırpır yapacağım.
Kanadımız da tamamlandı. Aşağı ineceğim şimdi. Yazmamı düzelttim. İpi kesmeyeceğim burada. Arka taraftan götüreceğim. Yanındaki zürafadan bir düğüm alıp arka taraftan ipimi geçireceğim. Hiç sorun olmuyor. Arkada da belli etmiyor zaten. Yanına bir zürafa daha yapıp ondan sonra fil dişlerimi yapacağım. Arasında istediğiniz kadar fil dişi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Boş zürafa da yapabilirsiniz. O sizin seçiminiz artık. Nasıl isterseniz. Şimdi örneklerimin, güllerimin yapımına geçeceğim.
Önce antenlerimi yapacağım yeşil renginden. Daha kolay gelir. Diğer güller yapışınca biraz ipler birbirlerine dolanınca yapılması zor oluyor arkadaşlar. Antenlerin önce yapılması daha iyi, daha kolay. üç tane pırpır yapacağım buraya. iki, üç tane olacak. üç pırpırımı da bu şekil birleştireceğim. Şöyle üst tepesinden bir düğüm alınca toparlanıyor zaten. Şöyle. İpimi koparayım. Ben antenlerimi yaptım. Şu an güllerini yapacağım. Bir kulak çubuğuyla güllerimizi yapalım arkadaşlar. Şu iğnemizi alalım yanına. Tutalım iki parmağımızın arasına alacak şekilde. bir, iki, üç. üç tane ipimizi doladıktan sonra bunu düğümleyeceğiz. Çubuğumuzdan çıkarttıktan sonra şu parmaklarımızın arasına alalım. Buraya on üç tane pırpır yapacağız. Pırpırlarımızın boylarının bu kadar gelmesi yeterli arkadaşlar. Çok büyük yapmaya gerek yok.
Buraya on üç tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Birazdan tamamlamış şekliyle size tekrardan göstereceğim. Motiflerimi yaptım arkadaşlar. Yapılışı nasıl oluyor onun anlatımını yapacağım. Önce sarı motifimizi yapıştıralım. Motifimizin iç kısmından ve gri ipimizin içinden düğüm alıyoruz arkadaşlar. İpimizi keselim. Motifimiz tamam. Diğer kırmızı motifimizi de yapıştıralım arkadaşlar. Aynı şekil motifimizin iç kısmından götürüyoruz. Gri ipimizin içinden bir düğüm alıyoruz. İki ipi doluyorum sık gelmesi için. Aynı şekil kırmızı ipimi de koparacağım. Örneğimizin fiyonkunu da yapacağım şimdi.
Arkadaşlar fiyonkomuzu ben böyle çengeli bir iğnenin üstüne yapacağım. bir on üç defa dolayacağım arkadaşlar. bir iki üç dört üç. İpimizi, iğnemizi bütün iplerin altından götürecek şekilde düğüm atacağız şimdi. Buraya iki kere dolayın, sıkı gelsin arkadaşlar. Tam ortasına gelecek şekilde düğümümüzü atalım. Şöyle çok güzel bir şekilde sıkılaştıralım. İpimizi koparalım ilk başta. Parmağımızla böyle sıkılaştıralım. Arasında boş bir zürafa bırakmıştık arkadaşlar, şuranın arasına. Ondan düğüm alacağız. Üstüne yerleştirin iğnenizi. Üst kısımdan iki defa tekrardan ipi dolayın. İpimizi şu yuvanın iç kısmından arka tarafa götüreceğiz arkadaşlar. Burada ipi kesiyoruz. Örneğimiz tamamlandı. Örneğimin yapılışı, son hali bu şekilde. Ütü gerekmiyor, kalıp gibi duruyor. Modelimi izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara başarılar dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.